Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance'in 48. Launchpool projesi olan AEVO hakkında konuşuyor olacağız. Aslında dün bir videosunu çekmiştim ama şu anda Launchpool sayfası hazırlandı ve ekstra bununla alakalı bir etkinlik var. Ondan bahsedeceğim sizlere. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Dünkü videoyu izlediyseniz orada, daha doğrusu pardon, bugün öğlenki videoyu izlediyseniz orada henüz Launchpool sayfası hazırlanmamıştı. Ama şu an bu videoyu akşam saatlerinde çekiyorum ve Launchpool sayfası hazır ve yaklaşık 4,5 saat sonrasında, yani bu gece saat 3'te Launchpool başlayacak. Peki ne yapmanız gerekiyor Launchpool'a katılmak için? Launchpool'a katılmak için FDUSD veyahut BNB havuzunda bu coinlerden tutmanız gerekiyor. Zaten bir önceki videoyu izlediyseniz Binance'ın Launchpool mantığını orada anlatmıştım sizlere. Buradan stake edeceğiniz coinleri 7/24 daima çekebiliyorsunuz. Ondan yana herhangi bir problemimiz olmasın. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Şu an mesela bende 0.35 FDUSD varmış. Stake et dediğimde buradan maksimum dedikten sonra stake et dedikten sonrasında gördüğünüz gibi saniyesinde buraya stake etti. Ve artık Launchpool işte 4,5 saat sonrasında başladıktan sonrasında ben bu stake ettiğim coin'e bağlı olarak da burada çok az bir miktar var ama yine de belli bir miktar AEVO token kazanıyor olacağım. Aynı şekilde BNB havuzu için de geçerli. Buradan stake et diyeceksiniz ve edeceksiniz. Ola ki işte buradaki fonlarınıza ihtiyacınız oldu. Buradan da paraya çevir diyeceksiniz. Maksimum diyeceksiniz. Paraya çevir diyeceksiniz ve anında sizin spot hesabınıza geçecek. Gördüğünüz gibi spot hesabıma geri geçti. Ben hatta şimdi stake edeyim. Burada stake edilmiş bir şekilde kalsın. Hani her ne kadar bu kadar FDUSD çok bir şey olmasa da yine de stake etmekte fayda var. Hani bu aslında bunu da size göstermem iyi oldu. Minimum miktarlarla bile katılabiliyorsunuz. Tabii ki ne kadar yüksek miktarla katılırsanız kazanacağınız miktarlar da o kadar fazla olur. Ama yine de herkesin bütçesi kendisine göredir sonuçta. Genel olarak aslında bu kadar diyebilirim. 4,5 saat sonrasında başlayacak. 5 gün boyunca token'ın farming'ini yapacağız. Zaten bir önceki videoda token hakkında ufak bir inceleme de yapmıştım sizlerle beraber. Çok detaylı olmasa da yapmıştık. Gelin en başta söylediğim etkinlikten bahsedeyim. Bir pazarlama kampanyası bu. Aslında birçok Launchpool, özellikle Portal Launchpool'undan sonrasında bunları görmeye başladık. Zaten en son Launchpool portalında AEVO Launchpool topluluk etkinliği diye geçiyor ve toplamda 10 kişiye 200 USDT, yani kişi başı 20 dolar kazanıyor olacağız. Burada yapmamız gereken tek şey, ben size açıklamada topluluk etkinliği diye linki bırakıyor olacağım. Tek yapmanız gereken şey açıklamadaki linkten girmeniz, Hemen kaydol demeniz. Ondan sonrasında Launchpool sayfasına gelip herhangi bir şey stake etmeniz. Yani yapmanız gerekeni söylüyorum. Açıklamadaki linke tıkladınız. Bu sayfaya geldiniz. Hemen kaydol dediniz. Kayıt başarılı dedi. Ondan sonrasında AEVO Launchpool'un sayfasına geliyorsunuz. Onu da yine açıklamada bırakacağım. Buradan stake et deyip FDUSD veyahut BNB havuzuna herhangi bir miktarda bir stake işlemi yapmanız gerekiyor. Yani bir nevi Launchpool'a katılmanız gerekiyor. Ondan sonrasında bu etkinliğe katılmış oluyorsunuz ve dediğim gibi rastgele 10 kişi 20 kişi 20 dolar kazanacak kişi başı olmak üzere. Bu da bu kadar basit aslında. Buradan da kazanma şansınız olacak. Buradaki mantık da şu, şurada da yazdığı üzere kullanıcının işte son 5 hanesi ne göre ayarlanacak. Yani bir nevi rastgele bir mantıkta ilerleyecek. Dolayısıyla siz yani burayı okuyarak zaten anlayabilirsiniz. Bir önceki Launchpool'da anlatmıştım bunu. Tamamen rastgele bir şekilde olacağı için sizin Launchpool'a ne kadar miktar yatırdığınızın hiçbir önemi yok. 0.30, şurada gördüğünüz gibi 0.35 FDUSD yatırdım ve ben şu an bu etkinliğe kalifiyeyim. Katıldım ve eğer kazanırsam da ödülümü alacağım. Herhangi bir problem yok anlamına geliyor. Burada katılmanızda fayda var. Halihazırda Launchpool'a katılıyorken neden ekstra bir çekilişe katılmayasınız bu Launchpool'la alakalı. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.